Dostlar, herkese selam. Ekim ayı geldi. Sıfır kilometre otomobil kampanyalarını konuşmaya devam ediyoruz. Fiat'ın satışlarına baktığım zaman geçtiğimiz Eylül ayına göre yarısından fazla olacak şekilde düşmüştü. Ne yapacaklar, ne edecekler? Yerli üretim bir araç ve sokaklarda en çok gördüğümüz araçlardan bir tanesi, en çok satan otomobil modellerinden bir tanesi, hatta en çok satan otomobil olmayı uzun zamandır devam ettiriyor. Ama satışları çok ciddi oranda düşmüştü. Tofaş yönetimi Ekim ayı geldiğinde deyim yerindeyse kampanyada, indirimde, kredide tüm tuşlara birden bastı. Bu bir reklam değildir. Ben Fiat Türkiye internet sitesine girdim. Bu bilgileri oradan buldum. Dileyen herkes girip aynı siteden kontrol edebilir. Açıklanan bu kampanya bireysel müşteriler için geçerli, vergi levhası olması bilmem ne falan gibi bir şartı yok. Tofaş yönetimi yaptığı açıklamada sınırlı sayıda olduğunu özellikle belirtmiş ve kampanyanın bir Kasım tarihinde sona ereceğini açıklamış durumda. Fiyatlara baktığım zaman şöyle bir şey demişler. Tavsiye edilen kredili fırsat listesi indirimli fiyatı. Bundan anladığım bu fiyata krediyi de kullanabiliyorsunuz. Peki indirimler nasıl? Fiat Egea Sedan iki bin yirmi dört model bir dört Fire doksan beş beygirlik Easy paketli araç dokuz yüz seksen dokuz bin dokuz yüz T L'den sekiz yüz elli dokuz bin dokuz yüz T L'ye indirilmiş durumda. Ayrıca bir üç Multijet doksan beş beygir Easy paketle Ekim ayında bir milyon yüz altmış üç bin dokuz yüz T L yerine dokuz yüz seksen dokuz bin dokuz yüz T L etiketle satışa sunuluyor. Egea Sedan istemiyorum, ilgimi çeken araç Fiat Egea Cross diyorsanız yine bir dört Fire doksan beş beygir Street donanım paketiyle bir milyon yetmiş iki bin dokuz yüz T L'den dokuz yüz otuz dokuz bin dokuz yüz T L'ye indirilmiş durumda. bir dört Fire motorlu makinelerin tamamında bu tip bir indirim var. Burada mesela dikkatimi çeken bir altı Multijet yüz otuz beygir D C T otomatik şanzımanlı Urban paketle bir milyon dört yüz yirmi altı bin dokuz yüz T L yerine bir milyon iki yüz seksen dört bin dokuz yüz T L etiketle Ekim ayında satışa sunmuş durumdalar. Sıfır faizli kampanyasına bakıyorum. Burada yüz elli bin T L'ye kadar kullandırdıkları görünüyor. on iki ay elbette bu. Ama mesela iki yüz bin T L için sıfır virgül on üç demişler. iki yüz elli bin T L için sıfır virgül doksan dokuz demişler. üç yüz bin T L için bir virgül sıfır bir demişler. üç yüz elli bin T L için bir virgül yirmi altı kredi demişler. yüz bin T L kredi kullanırsanız sıfır faizli, aylık taksiti sekiz bin üç yüz otuz üç liraya denk geliyor. Fiyatları da az önce söylemiştim zaten. Burada müşteri katkı payı diye bir şey açıklamaya başlamışlar. Yani yüzde sıfır faizli diyorlar ama müşteri katkı payı alıyorlar. Bunu da kredi kullanmaya giderseniz notlarınız arasına eklemiş olun. Tofaş, yani daha doğrusu Tofaş yönetimi Fiat markası için bu ay tüm tuşlara birden basmış. Bakalım hani bu kampanyanın etkileri nasıl olacak? Ekim ayı satış sonuçlarını da hep birlikte göreceğiz ama iddialı denebileceğim bir kampanya açıklamışlar. Zaten kendileri de fırsat listesi diye vurgu yapmışlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.